Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden Fatır Suresi Mekke'de nazil olmuştur, 45 ayettir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder, kanatlı elçiler kılan Allah'a mahsustur. O, yaratmada dilediği kadar artırır. Gerçekten Allah her şeye kadirdir. 2. ayet. Allah, insanlara rahmetinden neyi açarsa artık onu tutacak, kısacak olan yoktur. Her neyi de tutar, kısarsa onu da ondan sonra salacak yoktur. O çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. 3. ayet. Ey insanlar! Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. Allah'tan başka bir yaratıcı mı var? O size gökten ve yerden rızık verir. Ondan başka ilah yoktur. O halde haktan nasıl yüz çevrilirsiniz? 4. ayet. Eğer onlar seni yalanlıyorlarsa, senden önce birçok peygamberler de yalanlandılar. Bütün işler Allah'a döndürülür. 5. ayet. Ey insanlar! Haberiniz olsun ki Allah'ın vaadi muhakkak haktır. Sakın bu dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o aldatıcı şeytan sizi Allah hakkında da aldatmasın. Çünkü şeytan size düşmandır. Siz de onu düşman tutun. O etrafına toplanan taraftarlarını ancak cehennemliklerden olsunlar diye davet eder. İnkar edenler için şiddetli bir azap vardır. İman edip salih amel işleyenler için de bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Ya kötü ameli kendisine allanmış, pullanmış da onu güzel görmüş olan kimse de mi iman edip salih ameller işleyenler gibi olacak? Şüphe yok ki Allah dilediğini şaşırtır. Dilediğini de doğru yola çıkarır. O halde canın onlara karşı hasretlerle, üzüntülerle sıkılıp gitmesin. Çünkü Allah onların bütün yaptıklarını bilir.
9. ayet. Rüzgarları gönderip bir bulut kaldıran da Allah'tır. Derken biz o bulutu ölmüş bir beldeye sevk etmişizdir. Böylece yeryüzüne ölümden sonra onunla hayat veririz. İşte o dirilme de böyledir. 10. ayet. Her kim izzet istiyorsa bilsin ki izzet tamamıyla Allah'ındır. Ona hoş kelimeler yükselir. Onu da salih amel yükseltir. Kötülükler kuranlara gelince onlara şiddetli bir azap vardır. Onların tuzakları hep darmadağın olur. 11. ayet. Hem Allah sizi bir topraktan sonra bir damla sudan yarattı. Sonra sizi çiftler kıldı. Onun bilgisi olmadan ne bir dişi hamile olur ne doğurur. Kendisine ömür verilenin de ömrünün uzatılması da, ömründen kısaltılması da mutlaka bir kitapta yazılıdır. Şüphe yok ki bu Allah'a göre kolaydır. Hem iki deniz eşit olmuyor. Şu tatlı hararet keser, içerken boğazdan kayar. Şu da tuzlu, yakar, kavurur. Bununla beraber her birinden taze bir et yersiniz ve bir zinet çıkarır, giyinirsiniz. Allah'ın lütfundan nasip arayasınız diye suyu yara yara giden gemileri de görürsün. Gerek ki şükredeceksiniz. 13. ayet. O geceyi gündüze sokuyor, gündüzü de geceye sokuyor. Güneşi ve ayı emrine amade kılmıştır. Her biri mukadder bir gayeye akıp gidiyor. İşte bu gördüklerinizi yapan Allah sizin Rabbinizdir. Mülk, hükümranlık O'nundur. Ondan başka taptıklarınız ise bir çekirdek zarını bile idare edemezler. Kendilerine dua ederseniz duanızı işitmezler. İşitseler bile size cevabını veremezler. Kıyamet günü de kendilerini Allah'a ortak koştuğunuzu inkar ederler. Sana her şeyden haberdar olan Allah gibi bir haber veren olmaz.
15. ayet. Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengin ve her hamde layıktır. Eğer O dilerse sizi yok eder ve yerinize yeni bir halk getirir. Ve bu Allah'a göre zor bir şey değildir. 18. ayet. Hem günah çeken bir kimse başkasının günahını çekmeyecek. Yükü ağır basan onun yüklenilmesine çağırsa da ondan bir şey yüklenilmeyecek. İsterse bir yakını olsun. Fakat sen ancak o kimseleri sakındırırsın ki gaybda Rablerinin korkusunu duyarlar. Namazı dürüst kılarlar. Temizlenen de sırf kendisi için temizlenir. Nihayet dönüş Allah'adır. 19. ayet. Ne kör ile gören eşit olur, ne de karanlıklar ile aydınlık ve ne de gölge ile sıcaklık. Ölülerle diriler de eşit olmaz. Gerçi Allah her dilediğine işittirirse de sen kabirlerdekine işittirecek değilsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Muhakkak ki biz seni hak ile hem bir müjdeci hem bir uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmette yoktur ki içlerinde bir uyarıcı geçmiş olmasın. Seni yalanlıyorlarsa onlardan öncekiler de yalanlamışlardı. Onlara peygamberleri mucizelerle, sahifelerle ve aydınlatıcı kitaplarla gelmişlerdi. 26. ayet. Sonra ben o inkar edenleri tutup yakaladım. O zaman beni inkar etmek nasıl oldu? 27. ayet. Görmedin mi Allah gökten bir su indirdi. Biz onunla renkleri başka başka meyveler çıkardık. Dağlarda da yollar, beyazlı kırmızılı çeşitli renklerde ve kapkara topraklar var. Yine insanlardan, hayvanlardan ve davarlardan da türlü türlü renklileri vardır. Kulları içinde Allah'tan ancak alimler korkar. Şüphe yok ki Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir.
Allah'ın kitabını okuyan, namazı kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık olarak verenler, kesinlikle batma ihtimali olmayan bir ticaret umarlar. Çünkü Allah mükafatlarını kendilerine tamamen ödedikten başka lütfundan onlara fazlasını da verecektir. Çünkü O çok bağışlayıcı ve şükrün karşılığını vericidir. Kitaplar içinde sana vahyettiğimiz kitap da kendinden öncekileri tasdik edici olmak üzere bir haktır. Şüphe yok ki Allah kullarının bütün hallerinden haberdardır ve her şeyi görendir. Sonra biz o kitabı kullarımızdan süzüp seçtiklerimize miras bıraktık. Onlardan da nefislerine zulmeden var, orta yolu tutan var. Allah'ın izniyle hayırlarda ileri geçenler var. İşte bu büyük lütuftur. 33. ayet. Onlara Adn cennetleri vardır. Onlar oraya gireceklerdir. Orada altın bilezikler ve incilerle süsleneceklerdir. Orada elbiseleri de ipektir. Onlar orada şöyle derler: Hamdolsun Allah'a, bizden o üzüntüyü giderdi. Gerçekten Rabbimiz çok bağışlayıcı ve şükrün karşılığını vericidir. Lütfundan bizi durulacak bir yurda kondurdu. Burada bize yorgunluk gelmeyecek. Burada bize usanç gelmeyecektir. 36. ayet. İnkar edenlere gelince onlara cehennem ateşi vardır. Hüküm verilmez ki ölsünler. Kendilerinden biraz azap da hafifletilmez. İşte biz her nankörü böyle cezalandırırız. Onlar orada şöyle feryat ederler: Ey Rabbimiz! Bizleri çıkar, yapa geldiklerimizden başka salih bir amel yapalım. Onlara, size düşünecek olanın düşüneceği kadar bir ömür vermedik mi? Hem size uyarıcı da gelmişti. O halde azabı tadın. Çünkü zalimleri kurtaracak yoktur denilir.
38. ayet. Şüphe yok ki Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. Elbette O sinelerin içinde olanları da bilir. 39. ayet. Sizi yeryüzünde halifeler yapan O'dur. Artık kim küfrederse küfrü kendi aleyhinedir. Kafirlerin küfürleri Rablerinin katında kendilerine buğzdan başka bir şey artırmaz. Kafirlerin küfürleri kendilerine zarardan başka bir şey artırmaz. 40. ayet. De ki, gördünüz ya, Allah'ı bırakıp da tapmakta olduğunuz ortaklarınızı, gösterin bana, yeryüzünden neyi yaratmışlardır? Yoksa onların gökyüzünde bir ortaklığı mı var? Yoksa biz kendilerine bir kitap vermişiz de ondan bir delil üzerinde mi bulunuyorlar? Hayır, o zalimler birbirlerine aldatmaktan başka bir vaatte bulunmuyorlar. 41. ayet. Doğrusu gökleri ve yeri yok oluvermekten Allah tutuyor. Andolsun ki eğer yok oluverirlerse onları ondan başka kimse tutamaz. Gerçekten O çok yumuşak davranır, çok bağışlayıcıdır. 42. ayet. Olanca güçleriyle Allah'a yemin etmişlerdi ki, kendilerine uyarıcı bir peygamber gelirse mutlaka ilerideki ümmetlerin herhangi birinden daha doğru yolda olacaklardı. Fakat kendilerine uyarıcı bir peygamber geldiği zaman bu onların sırf ürküntülerini artırdı. Bu da yeryüzünde bir kibirlenme ve bir suikast düzenidir. Halbuki fena düzen ancak sahibinin başına geçer. O halde öncekilerin kanunundan başka ne gözetiyorlar? Sen Allah'ın sünnetinde asla bir değişme bulamazsın. Sen Allah'ın sünnetinde asla bir başkalaşma da bulamazsın. 44. ayet. Yeryüzünde gezip bir bakmadılar mı? Kendilerinden öncekilerin sonu nasıl olmuş?
Halbuki onlar bunlardan daha kuvvetliydiler. Ne göklerde ve ne de yerde hiçbir şey Allah'ı aciz bırakamaz. Çünkü O her şeyi bilendir, her şeye kadir olandır. Bununla beraber Allah, insanları kazandıkları günahlar yüzünden hemen yakalayıverseydi, yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı. Fakat onları belli bir süreye kadar erteliyor. Nihayet ecelleri gelince gereğini yapar. Şüphe yok ki Allah kullarını görmektedir. Azim olan Allah doğru söyledi.